Merhabalar benim güzel ailem, aileme yeni katılanlar, hepiniz Hacer'le Kahve Falı kanalıma hoş geldiniz. Burçların bakımlarına devam ediyorum. Bugünkü burcum Yay burcu. Fincanımı yay burçları, yükseleni yay olanlar için kapattım. Sizler de sevgili yaylar isteklerinizde, niyetlerinizde bulunun. Bakalım fincan neler söyleyecek, hep beraber dinleyelim. Emeklerimin karşılığı için videomu beğenip kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Evet sevgili yaylar, ciddi anlamda kendinizi kollamanız lazım çevrenizden. Çünkü bildiğiniz toplanmışlar. Hani biz bu enerjik insanı, biz bu işine gücüne düşkün insanın nasıl kötü yapabiliriz, nasıl ayağını kaydırabiliriz diye düşünenler var. Her ne kadar insanlara mesafeli davranıp kendini gerçekten ayarlamaya çalışsan da bazen senin sınırlarını zorlayabiliyorlar. Şimdi özlem duyduğum birisi var uzaklarda. Şöyle göstereceğim. Dörtlü bir vakitte onunla yan yana gelip görüşmen, konuşman söz konusu, hasret giderme söz konusu. Gelelim fincanımızın içine. Aniden yola çıkabilirsin. Evet sevgili yaylar, yükseleni yay olanlar. İstiyorsunuz ki sizin zamanınız olsun. Emin olabilirsiniz birçok konuda olduğu gibi sizin zamanınız geliyor. Yavaş yavaş da olsa o zaman gelecek ve rahat edeceksiniz. Kendi hayatınızda kontrolünüzün dışında, yani şöyle anlatayım. Dıdının dıdısı onu yapmış. Yani senin müdahale etmen ya da senin bir şekilde buna dert edinmen gerekmiyor. Yani kendi kontrolün dışındaki olaylara çok yoruyorsun kendini, çok üzüyorsun. Karmaşık, kafa dağınıklığı, takıntılı hallerin, ruhen bunalmışsın. Yani zihnin çok dolu, fazlaca. Ve hani ne yapacağını bir türlü kestiremiyorsun. Ve kesinlikle hani bu böyle gitmeyecek elbette ama kendini arka plana çekebilirsin. Normalde arka planda kalmak istemezsin hiçbir zaman ama bu dönem geri çekilip hani kimin ne hali varmış bir bakayım, ben kimde ne kadarım, neler yapıyorlar gibi olarak söylüyorum. Evet, insanları anlamaya çalışacaksın ve bu şey değil, kötü anlamda değil, iyi anlamda. Bakalım ne oluyor, nasıl oluyor ve birçok konuda netlik kazanacak hayatın ilerleyen günlerde. Şimdi hemen şurada göstermek istiyorum, bir netleştireyim. Ben çok net görüyorum ama senin de görmeni istiyorum.
Bakalım şimdi fincanı şurada. Tam şurada parmağımı çekeceğim. 9 rakamını göreceksin. 9'lu bir vakit senin için önemli. Yeniden bir şeylere hani silkeleneceksin. Tamam geçti, zor günler yaşadım, bunaldım ama ben kendime geleceğim deyip silkeleneceksin. Biraz önce dedim ani bir seyahate çıkabilirsin. Çıkma isteğin bulunabilir. Ve artık hani ortada kalmışlar ya senin için siyah olacak ya beyaz olacak. Gri artık katlanacağın şey değil. İlişki olarak da söylüyorum. Her konuda söylüyorum. Ne istediğini bileceksin. Tavırlarını ona göre ortaya koyacaksın. Yönetici bir insansın, bunu kullanacaksın. Yeni bir sayfa açmak olayı tam da ilerleyen günlerde sende gerçekleşecek. Çok uzun uzadıya tutmamanda fayda var. Hayatını belirleyen olaylar yaşamışsın. Zorlandığın olaylar yaşamışsın. Şimdi ben şurada hemen harfleri göstermek istiyorum. Tam şurada isminde E harfi olan birisiyle beşli bir vakitte, bak 5 burada çok net değil, elimi çekince netleşiyor. Hemen altında E harfi var. Evet, şurada isminde E harfi olan biriyle bir konuşmam var. Aşk, sevgi, ikili, netlik zamanı senin hayatında. Yarım yamalak, kargacık burgacık denir ya, olayları var koyacaksın. Sallantıda olan şeyleri kendi haline bırakacaksın. İyi olan şeyleri daha da iyi yapacaksın. Önündeki güzel günlere bence mutlu olarak koşman lazım. Güç kazanıyorsun. Evet. 5 vakit senin için önemli. Beşli bir vakit. Bak fincanın tam şurada şurasında da net bir şekilde çıkmış. Ailevi konularda para, miras işte gündeme gelebilir. Bu demek ki o tarlayı tapanı satıyorsun. Hayır, beşli bir vakitte parasal konular gündeme gelebilir. Katlanamayacağın o kadar çok çevrende insan var ki gereksiz, ama buna ister mesleki de ister çevre olarak da, hani akraba olarak da satsan satılmaz, atsan atılmaz. Öyle insanlar seni yormuşlar ve kimin ne istediğini gayet iyi biliyorsun. Hele de uçta olan duyguları, yani sivri, hani böyle bağlantılı değil ya, böyle en derini düşünüyor ya en yükseği düşünüyor, ortalayamıyor. Böyle insanlardan kaç. Güzel bir haberim var. Haberle birlikte mutluluğun söz konusu, istediğin olayda güç kazanıp zafere gideceksin sevgili yay. Zaman senin için tamam, dinlendin, bitti, yaşadığın kötü olayları bitti, kenara atma vakti. Sen senin için çabalamazsan kimse gelip senin için çabalamaz. Kader tıkır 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 ya da işte hayatının artık oturmayan taşları patır patır oturacak sevgili yay.
Evet, sana arkasını dönmüş biri var. Sana yaptığı hatadan ötürü hani pişman olacak. Ben bunu kırdım, incittim. Böyle bir insanı incitmemeliydim. Sen de zaten değerlendireceksin. Askıya aldığın şeyleri gündeme, yani yarım kalmış şeyleri gündeme getirebilirsin sevgili Yay burcu. Gelelim tabağımıza. İsteklerin, dileklerin, sen de bunun farkındasın, sana bağlı. Çünkü bir şeyleri karşı tarafa vermek sanki gücünü vermek gibi ya da işte ne diyeyim hani ipleri karşıdakine vermek gibi. O yüzden sen de bir şeyleri biliyorsun. Çok ferah bir dileğin, isteğin var. Bununla birlikte sürekli aynı kişiyle, sevdiğim bir insan bu. Konuşma, görüşme söz konusu. Atın muradının önünde sen de dahi, yani iki kişisiniz, birisi daha mevcut. Onunla birlikte bu ata binip yönleneceksin. Kocaman bir engel gördüğün bir şey var. Hani bu imkansız, böyle de olmaz, şöyle de olmaz deyip çok bunalıp gözyaşı döktüğün birisi var. Bir olay var. Yani böyle dikilmiş karşıya. Onu hiç boşuna kaldırmaya uğraşma sevgili. Ay, kenarından geç, köşesinden geç, bırak, geç ve git, rahatla. Çünkü sen onu zorladıkça o kendini, o engel kendini büyütüyor. Senin de gözünde büyüyor. En iyisi mi birazcık salmak. Uzaktan seni izleyenler var. Çirkin çirkin suratlar görüyorum. Bunlar yani meraktan kaynaklanan, gereğinden fazla yük almamakta fayda var sevgili yaylar. Son olarak kendini ince bir ipte, yani nereye gittiğini şu an için söylüyorum bilemiyor, yürüyor, düştü düşecek, kalktı kalkacak olarak düşünebilirsin. Merak etme, bu aşamayı aşacaksın ve aştıktan sonra kendine yeni bir dönemi ortaya koyacaksın. Diyeceksin işte budur benim için. En kısa zamanda bunu yapman gerekiyor. Sevgili yaylar, yükseleni yay olanlar, benim kahve falım sizin için bu kadardı. Abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Şimdiden hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. İyi ki varsınız. Unutmayın.